İyi günler.
Mübarek olsun. Teşekkürler. Buyurun.
Ee, ya benim bir sorum olacaktı.
Nedir?
Ee, ben eşimden önce ayrıldım. Çünkü çok fazla şiddet vardı, dayak vardı.
Evet.
Ee, ayrıldıktan birkaç zaman sonra eşim vefat etti. Vefat ettikten sonra biz işte gömdüğümüzün ikinci günü mezarlığa gittik tekrardan ziyarete. Biz mezarlığa gittiğimizde mezarın dört bir yanından yılanlar çıktı. Ve ondan öncesinde mezara gitmeden önce arkadaşım beni aradı. Zuhal dedi, e, şey, e, isim gerçi verdim de. <laughs> E, eşini gördüm, eşim vefat etmiş ve elleri ayakları yanmış. Lütfen söyle hakkını helal etsin bana, hakkını helal etsin diye rüyasına girmiş.
Yani öldü, vefat ettiği gün mü görüyor rüyayı?
Ondan sonra da evet ve onun öldüğünü bilmiyor ama arkadaşım.
Hmm.
Onun öldüğünü bilmiyor. Rüyasında bu şekilde görmüş. İşte söyle hakkını helal etsin, benim ellerim ayaklarım yanıyor, beni kurtarsın. Ve biz ondan sonra mezara gidiyoruz ikindi üzeri. Baktık mezarın içinden her yerinden yılanlar çıkmış ve mezarın başı da ayak ucu da çökmüş.
Allah Allah.
Ve, evet ve bir arkadaşım da bunu telefonda söyledi. İşte ben mezarın enine de sığmıyorum, boyuna da sığmıyorum, her yerim işte yanıyor, kurtar beni diye. Ve gittik, hakikaten o kadar kötüydü ki inanılmaz bir koku var, mezar çökmüş ve yıla, dört tane yılan çıktı.
Peki başka mezarlarda da yılanlar var mıydı? Sadece o mezara mahsus muydu gördükleriniz?
Sadece onda vardı, başka hiçbirinde yoktu.
Peki e, rahmetli eşiniz nasıl bir insandı? Biraz,
Ya aslında şöyle söyleyeyim, özünde iyi bir insandı ee, ama ani sinirleri vardı, öfkeleri vardı ee, ve çok şiddet gördüm yani.
evet.
Ayrılma sebebim de zaten şiddetti.
Çok şiddet gördünüz eşinizden.
Evet. Hı hı.
Evet, evet.
Ya bu ne demek? Ben bunu merak ediyorum.
Peki sonra ziyar, mezar ziyareti yaptınız mı? Gittiniz mi yoksa korkup bir daha gitmediniz mi?
Hayır, gittik. Her defasında gittik.
Peki her defasında gördünüz mü? Bunu bir kereye mahsus muydu?
Bir de yılanı bir defaya mahsus gördüm ama çökme işini e, şu an iki sene oldu.
Evet.
Her gittiğimde çökmüş oluyor ve her gittiğimizde işte kum döküyoruz tekrardan.
Peki bu mezardan gelen koku, yanık kokusu dediniz.
Evet, inanılmaz bir koku var yani anlatamam ya. Sanki böyle diri diri yakmışlar gibi bildiğin et kokusu. O kadar kötüydü. O bir defaya mahsus.
Evet.
Ondan sonra almadım o kokuyu.
Peki şunu soralım hocamıza. Hocam bütün bu e, anlatılanlardan sonra e, vefat eden kişinin e, kötü olduğu anlamına mı gelir bu? Kötü bir insan olduğu anlamına mı gelir?
Bu, bu anlama gelmez.
Ya bunu mu düşünmemiz lazım?
Bu anlama gelmez. Yani e, mezarda yılan olabilir ama o bizim bildiğimiz, gördüğümüz yılanlar değil. O, o alem ayrı bir alemdir.
Hı hı.
Bakın biz e, E, böyle ölülerden olumsuz bir şey görünce onu söyleme yetkimiz yok. Söylememeliyiz. Ya onu yutmalı, onu yutmalıyız. Yani bir olumsuzluk gördük diyelim, cenazeyi yıkayacağım. Ya o simsiyah olmuş, bilmem filan olmuş. Bunu tutup da o bir emanettir bana. O bir emanettir. Onu yanda, belde, yani bu ya adamın durumu şöyleydi filan dememiz doğru değildir. Yani mezardan koku geliyordu, şuydu, buydu. Bunlar doğru değil. Onun yani evet efendim.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Ee, ölmeden üç ay önce, üç ay boyunca her gün rüyama geliyordu. Her gün. Artık böyle rüya da değil, yarı uyanık bir şekildeyim. Beni kurtar, beni kurtar diyor her defasında.
Peki siz e, boşanmamıştınız değil mi? Yani boşanmadan vefat etti eşiniz.
Yok, boşandıktan sonra.
Boşandıktan sonra mı vefat etti?
Evet, evet, evet.
He, evet.
Ee, her gün rüyama geliyordu. Beni kurtar, beni kurtar diye.
Evet.
Hatta öldüğü günde öldüğü şekli rüyamda gördüm. Beni kurtar diyor, elini uzatıyor. Hayır diyorum, kurtarmayacağım ben seni diyorum. Sen benim canımı acıttın diyorum. Lütfen kurtar diyor. Elimi uzatıyorum, kendini kurtaracağım. Birden orada can veriyor, ölüyor.
Allah Allah.
Ha, aynı şekilde de rüyamda gördüm. Aynı şekilde.
Ama sözlerinizin başında aslında iyi bir adamdı dediniz.
Hı hı.
O, o iyilik o, o iyilikleri de görmeli.
Evet, evet. Özünde bir iyi insan.
Şimdi aczi tahakkuk etti adam. Artık ne iyilik yapabilir ne kötülük yapabilir. Şeytan da o kişiden elini çekti.
Hı hı.
Gördüğümüz rüyanın sahih rüya olduğunu, gerçek rüya olduğunu düşünelim. Adam son ende elini uzatıyor. Elini uza, elini uzatana da bize yumruk uzatmamız olmaz.
Evet.
Yani o elini uzatıyor.
İşte sonrasında ben de elimi uzatıyorum. Hadi gel seni kurtarayım diyorum. Elimi uzatıyorum. Orada boğulup gidiyor.
İşte
Bak diyorum, ben yine seni kurtarmak istedim. Sen yine beni yarı yolda bıraktın gittin diyorum.
şimdi, şimdi bize rahmet okumak düşer ona. Ee, tabii gönül arzu eder ki bakın eyyü memreetin matet ve zevcuha anha razın dakaletil cennet. Hangi kadın vefat ederken eşi ondan razı cennete girdi gitti. Keşke o zat vefat ederken siz ondan son derece memnun olsaydınız. Ama o, o kaybetti işte. Kaybetti ama beraber hukukunuzda oldu.
Evet.
O rüyanın da gerçek olduğunu düşünsek o adama rahmet okumak lazım ya. <laughs> ve ve o olumsuzlukları da söylememeli.
Evet.
Kabrinden yılanlar çıktı. O fiziki bakımdan e, öyle yerlerde o hayvan olabilir, yılanlar olabilir.
Evet.
Her yerde görülebilir, mezarlıklarda da görülebilir ama bunlar
E, evet, evet. O, o yüzden gelin
Evet ama
o insanın kötü insan olduğu anlamına gelmez diyorsunuz.
bir kere bakın, en azından o adam
değil, kötü yani gerçekten özünde kötü bir insan değildi. İyi bir insandı.
Evet.
en, bak, en azından o adam mümindi. Mümin olunca bizim rahmet okumamız gerekiyor.
Hı hı. Peki denizde boğulunca şehit mi olunuyor?
Nasıl?
Denizde boğulunca
Denizde boğularak öldü.
Denizde boğularak mı vefat etti?
şehit mi olunuyordu?
Evet, evet.
Zaten rüya, rüyada da gördünüz o şekilde siz değil mi?
Evet, aynen o şekilde denizde boğulurken
Yani rüyada da gördünüz.
Den
elini uzatıyor, beni kurtar diyor.
Peki denizde, çok özür dilerim, denizde nasıl boğuldu?
Ben şey diyorum, hayır. Ha. Denizde yüzerken orada işte boğuldu, evet.
Yüzerken. Evet. Denizde boğuldu.
denizde boğularak ölenin kul hakları da affolunur ya.
Ve
Allah Allah.
Ya öyle ya, öyle.
Kul hakları.
Öyle ya, öyle ya.
Hmm.
O yüzden, o yüzden gelin bize rahmet okumak düşer.
Allah Allah.
Hanımefendiye de öyle ya. <laughs> Evet.
Peki bir şey daha söyleyeceğim hocam.
Buyurun.
Ee, iki yıl oldu öleli ve sürekli hep rüyama şey diyor. Hakkını helal et, ben senin canını çok yaktım. Seni yarı yolda bıraktım. Hakkını helal et, ben iyi değilim burada diyor. Hiç iyi değilim diyor. Ve ben her defasında gerçekten yani canı gönülden helal ediyorum ama hep iyi değilim diyor.
Yani rüya ile amel edilmez. Yani bir kere sizin de iç dünyanıza, psikolojinize bunlar biraz
Evet.
Tesir etmiş.
yerleşti ya, e, onun etkisinde kalmış olabilirsiniz ve hem etki alanından da çıkmalı bu işin.
Tesir etmiş. Bu mezarda falan yaşadıklarınız mutlaka size tesir etti.
Evet, evet.
Dolayısıyla bunlar da rüyaya yansıyabiliyor.
Doğru.
Rüyalar da
Doğru.
Hı.
hocam hep anlatır, üç çeşittir. Rahmani rüyalar, şeytani rüyalar, bir de günlük hayatında tesir altında kalmamızdan dolayı gördüğümüz rüyalar diye.
E, kaldı, doğru. Doğru efendim.
Üçüncü kısma giriyor belki de sizin rüyanız.
E, ihtimal, evet efendim.
İhtimaldir. Dolayısıyla hocam yapılması gereken e, rahmet dilemek.
Bilmiyorum ama
İşte bitti. Hakkını helal eder, rahmet diler yani.
Evet, evet.
Evet.
Başka sorunuz var mı?
hakkımı helal ediyorum ama bu, bu kadar hocam, bu kadar.
Ne güzel. Ama, amasını kaldıralım.
Evet.
<laughs> İnşallah.
Hayır yani rüyama gelmesi ve şimdi şöyle bir şey de var hocam. Yani eee, geçen şöyle bir şey oldu, onu anlatayım.
Çok sık mı rüya görürsünüz siz?
Kızım benim ya kişi hakkında çok sık görüyorum.
Evet.
Normalde rüya görmem. Geçen mesela benim kızım üniversitede.
Evet.
Eee, kızımın gelme gibi bir durumu yok. Tatili bekliyor, öyle gelecek.
Evet.
Yine eşim rahmetlik geldi böyle akşam rüyama. Kalk kalk dedi, bak kızım geliyor dedi, ona yemekler hazırla, o bizi çok özlemiş, yanıma getir dedi. Kalk dedi. Neyse rüya bitti işte, sabah oldu. Bir baktım kızım beni aradı. Anne ben geliyorum, dayanamıyorum. Babam
Benim üç kız var ve dördüncüye hamileyim, altı aylık. Ve eşim buna da kız dediler ve eşim kız istemiyor. Çok büyük sıkıntılar, sorunlar çıkarıyor. İstemiyor, tartışıyor, bağırıyor, çağırıyor, çocukları sevmiyor.
Evde bana sıkıntı veriyor. Ve biz, ben bunun da oğlan olmasını çok istedim. Çok adaklar adadım. Çok dualar ettim. Çok istedim. Yakardım, yalvardım, yakardım Allah'a. Olmadı. Rabbim böyle hayırlı görmüş. Yani benim hakkımda böyle hayırlıymış, böyle kısmetmiş. Çok şükür inançlıyız, imanlıyız. Ben Rabbimden gelene bin şükür ediyorum. Ama eşim kabullenemiyor. altı aylık bebeği aldıracaksın diye tehdit ediyor beni aynı şekilde. Evin içinde sıkıntılar veriyor. Hocam ben ne yapmalıyım? Eşim, eşimin haline de üzülüyorum. Böyle olmasını hiç istemiyorum. Ama dinlemiyor, anlamıyor. Hocam aldıralım diyor, istemiyor. Bizim elimizde olan bir şey değil ki bu. Rabbim bize bunu lütuf etmiş. Ama bu onu bilmiyor, anlamıyor. Hocam bana bir çıkış kapısı gösterin, bana bir cevap verin, bir cevap yazın hocam. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Evin içine sığmaz oldum. Bana çok eziyet ediyor hocam. Ben bunun düzelmesi için ne yapmalıyım?
Ya hocam.
Çocuğun kızı olduğu için çocuk üzülmemiz günahtır hocam, biliyorum. Oğlan istememiz günah mıdır hocam? Gün oğlan olmasını çok istiyorduk. Çok şeyler adadım. Olmadı.
Allah Allah.
Kendi ama hiçbir günden bir gün oturup da namazını kılıp da ben de Allah'ım oğlan istiyorum diye dua etmedi.
Ya.
İstiyorum oğlan olacak dedi, bu kadar. Çok yalvardım, yakardım ama olmadı. Bu bizim imtihanımız diyorum. Bunları bir okutalım. Bunlar bize bir hayırlı evlat olsun ama dinlemiyor. Oğlan çocuğu istiyor.
Allah Allah. İstiyorum oğlan olacak o kadar diyor hocam. İstiyorum oğlan olacak.
Aklı yetmiyor.
İstiyorum kız olacak.
Aklı yetmiyor da ondan.
Hocam yıllarca kız erkek fark etmez. Bir bebek sahibi olmak için on yıllarca uğraşan çiftler var.
Hah.
On yıllarca yeter ki bir bebeğimiz olsun diyorlar.
Çiftler var. Ah tamam. Yeter ki bir bebeğimiz olsun. E bu, o, bu, onun farkında değil bu beyefendi.
Üç kızı var.
Ya o bu işin farkında.
Ya.
Gelin şimdi şu ayeti okuyayım. Lillahi mülkü's semavati vel ard. Yerlerin, göklerin sahibi Allah. Yerler ve gökler arasında olanların sahibi de Allah. Yahluku ma yeşâ. Dilediğini o yaratır. Yehebu limen yeşâ ünasen. Dilediğine kız verir. Ve yehebu limen yeşâ zükur. Dilediğine de erkek verir. Kim söylüyor bunu? Allah söylüyor. Allah'ın sözünün üstüne söz, ben illa oğlan istiyorum.
Allah Allah.
Ya sen ya Rabbi hayırlı evlat ver, sağlıklı evlat ver. Yani bunu demek dururken sonra altı aylık bebeği illa aldıracaksın bunu. O bebek annenin mi? Değil. Babanın mı? Değil. Yani sahibi baba mıdır? Anne midir? Değil. Allah'tır. Öyleyse ben nasıl onu öldürebilirim?
Şimdi dünyaya gelmiş olan bebeğimize, bebek sen nereden geldin? Ben oğlan istiyordum. Al sana bir tokat, seni öldürürüm. Bu yapabilir miyiz böyle? Edebilir miyiz? Dünyaya gelmiş olana bunu yapamayız. Azıcık vicdan ürperiş olan bunu yapamaz. Peki dünyaya gelmemiş, hiç yüzünü görmediğim bebek, baba insaf et, Allah'tan kork, makası bana uzatma baba, kıyma bana diyemeyen bebeğe nasıl makas uzatırım ben ya? Kıtır kıtır. Yani öyle ibretli ki Muhsin Bey, ana rahmindeki bebeğe makası uzatın, çekiliyor bebek şöyle ya. Allah Allah. Yani nasıl kıyarım? Nasıl makası uzatırım? Henüz dünyaya gelmemiş. Anne kıyma bana, baba yapma bunu diyecek durumda olmayan bebeğe nasıl kıyarım? Bu nasıl vicdan ya? Allah Allah. Yani demek cinayet midir? Ya elbette cinayettir. Ee, hanımefendi e, bunda dayatmakta haklıdır. Yani kocası böyle demekle evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.